Osmanlı Türkçesiyle konuşuyorum, 6. fasıl. Mektebimizde durus-u encamımızı arz ettik çok şükür. Eyyam-ı adiyenin nihayetiyle İstanbul'u bir tatil havası
Şimdi romantizmden çıkıp gerçekleri konuşma vakti geldi arkadaşlar. Osmanlıca dediğimiz kavram maalesef böyle bir şey değil. Zira Osmanlıca bir konuşma dili değil. Osmanlıca devlet kademelerinde kullanılan bir yazı tipi, bir jargon. Yani halkın gündelik hayatta böyle konuşması kesinlikle söz konusu değil. Bizi bir zaman makinesine koysunlar örneğin 500 yıl öncesine getirsinler. Halkla böyle konuşsak yani halk sen ne diyorsun değişik falan derdi. Padişah görse falakaya falan yatırırdı yani. O yüzden Osmanlıcayı bir konuşma dili gibi, yani sanki başka bir dil gibi, İngilizce, Fransızca gibi müstakil bir dil gibi görmek çok yanlış ve saçma. Bunu bir yazı dili olarak, nasıl bugün hem sözlü dilimiz var hem yazı dilimiz var. Bir yere dilekçe yazarken belli kalıpları kullanıyoruz. Osmanlıcayı da tamamen böyle düşünmek lazım. Son kez söylüyorum, Osmanlıca asla bir konuşma dili değildir. Tamamen devlet kademelerinde kullanılan ve edebi alanda şairlerin kendi meramlarını ifade etmek için kullandığı bir araçtır.